Üst ana toplar damarda bulunan işaretli bir alyuvar diyor. Hücresinin en kısa yoldan böbrek kılcallarına ulaşma sürecinde sıra nasıl olmalıdır diyor bize. Arkadaşlar ÖSYM'nin sevdiği sorular bunlar. Dikkat edin. Bu döngüyü mutlaka bir şekilde e, hayal meyal hatırlamanız lazım. Şimdi arkadaşlar tamam başlayalım. Üst ana toplardayız. Üst ana toplarda var. Nereye geleceğiz? Kalbin sağ kulakçığına geleceğiz. Sağ kulakçığa nereye geçeceğiz? Sağ karıncaya geçeceğiz. Sağ karıncıktan nereye gitmemiz lazım önce? Akciğere gitmemiz lazım. Hangi damarla? Tabii ki akciğer atar damarıyla. Bakın akciğer atar damarıyla çıktık. Birinci sırada bu olacak. Gittik akciğere. Akciğerde kanı temizledik tabii. İşte oksijen, karbondioksit bakımından. Şimdi tekrar kalbe gelmemiz lazım. Neyle geleceğiz? Tabii ki akciğer toplar damarıyla kalbe geleceğiz. İkinci sırada bu olacak. Sonra akciğer toplar damarıyla kalbin arkadaşlar sol kulakçığına geldik. Buradan sol karıncaya geçeceğiz. Oradan neyle çıkacağız? Aortla çıkacağız değil mi? Aort atar damarı. Böbreğe gideceğiz zaten. Böbreğe giden damar hangi damar? Aortun kolu, böbrek, atar damarı derken zaten devamında böbreğe girdik. Böbrek kılcallarına gelmiş olduk. Sıralama aynı olacak değil mi? Evet. Cevabımız Adana olacak. İnsanda diyor aşağıdaki sistemlerden hangisi doğrudan dış ortam açılmaz? Bakın güzel bir soru. ÖSYM sormuş bunun daha önce benzerini. Düşüneceksiniz. Sindirim nasıl açılıyor dışarıya? Bir bakalım. E, ağızla dışarıya açılıyor değil mi? Ağız. E, anüste de arkadaşlar dışarıya açılıyor. He, sindirim sistemimiz dışarıya açılıyormuş. Boşaltım sistemi açılıyor mu? Evet. E, neyle açılıyor? Üretra ile açılıyor değil mi? Dış idrar kanalı işte. Üretra ile arkadaşlar dışarıya açılıyor. Peki üreme sistemi dışarıya açılıyor mu? Evet. Erkeklerde arkadaşlar üretra ile dışarıya açılıyor. Dişilerde vajinayla dışarıya açılıyor. Ama dışarıya açılıyor yani. Solunum arkadaşlar. E, solunum değil mi? Burunla dışarıya açılıyor. Burun, ağız dışarıya açılıyor. Arkadaşlar dolaşım dışarıya açılsa kan kaybından ölürüz değil mi? Cevabımız Ceyhan olacak. İnsanın diyor sindirim sisteminde işlev gören bazı yapılar diyor numaralandırarak gösterilmiş. Diyor ki verilen yapılar ve işlevleriyle ilgili diyor hangileri doğrudur? Bir nedir arkadaşlar? Karaciğerdir bir. Karaciğer. İki nedir arkadaşlar? Midemiz. Üç pankreas. Pankreas. Dört arkadaşlar on iki parmak bağırsağı değil mi? İnce bağırsağın ilk bölümü ince bağırsak diyelim. on iki parmak bağırsağı.
on iki parmak bağırsağı diyoruz. Tamam, diyor ki bize bir diyor karaciğerdir. Evet, bir karaciğerdir. Yağların diyor fiziksel yani mekanik sindirimde görev yapan safra üretir. Dikkat edin arkadaşlar, safra karaciğerde üretilir. Safra kesesi bakın şu depolanır burada. Safra kesesinde depolanır. Daha sonra koledok kanalı ile beraber nereye gönderilir? on iki parmak bağırsağına gönderilir. Vater kabarcığına. Şu kanalın adını unutmayın. Koledok kanalı ne taşıyormuş? Safra taşıyormuş. Safrada ne yokmuş? Sindirim enzimi yokmuş. Niye? Çünkü yaptığı iş fizikselmiş. Dikkat edin. Koledok kanalı. Evet, devam edelim. Bu doğru arkadaşlar. Karaciğerde üretiliyor safra. E, safra kesesinde depolanıyor. Dikkat edin, safra kesesinde üretiliyor dese yamulursunuz. Diyor ki iki diyor mide olup, evet. Mide arkadaşlar proteinlerin diyor e, kimyasal sindirimin başladığı yapıdır. ÖSYM bunu da çok sormuş. Bakın karbonhidratlara bakalım. Karbonhidratların arkadaşlar sindirimi kimyasaldan bahsediyoruz. Nerede olur? Ağızda ve ince bağırsakta olur. İnce bağırsak. Peki proteinlerin sindirimi arkadaşlar nerede olur? Midede ve ince bağırsakta olur. İnce bağırsak. Peki yağların sindirimi nerede olur? Yağların sindirimi arkadaşlar ince bağırsakta başlar. İnce bağırsakta biter. Kimyasaldan bahsediyoruz tabii. Tamam mı? Evet, proteinlerinki midede başlıyor dedik. Doğru. Diyor, diyor ki üç diyor pankreas olup, evet, buradan salgılanan sindirim enzimleri arkadaşlar pankreastan bir çuval enzim salgılanıyor. Hem karbonhidratlar hem yağlar hem de proteinlerin sindirimiyle ilgili bazik bir içeriği var. Evet. E, dört numaralı yapı olan diyor duodenuma taşınır. Hangi kanalla taşınıyor arkadaşlar? Aynı yere bakın geliyor. E, Vater kabarcığına geliyor. on iki parmak bağırsağının duodenumun yani. Hangi kanala geliyor arkadaşlar? Wirsung kanalıyla geliyor. Wirsung kanalı. Tamam mı? Ne geliyor buradan? Pankreas öz suyu geliyor. Ne var içerisinde? Sindirim enzimleri var değil mi? E bu da doğru zaman cevabımız Edirne olacak. İnsandaki diyor lenf sistemi ile ilgili diyor hangisi yanlıştır? Arkadaşlar lenf sistemimiz dolaşım sisteminin bir elemanı biliyorsunuz. Doku sıvısının fazlasını arkadaşlar toplayarak tekrar kan dolaşımına katan sistem. <coughs> Pardon, vücudun savunmasına görev alıyor. Doğru, bakın lenf düğümleri var zaten. Lenf düğümleri değil mi? Bakın lenfosit ismi nereden geliyor? Lenfosit, lenf düğümlerinde arkadaşlar olgunlaşıyor, üretiliyor bazıları. Savunmada görev alıyor. Doku sıvısının fazlasını topluyor. İnce bağırsakta arkadaşlar bazı besinlerin kana karışmasını sağlıyor ama tüm monomerler dediği için bu yanlış olur. Peki hocam neyi kana karıştırıyor? Bakın uzun zincirli Uzun zincirli yağ asitleri. Başka gliserol buradan gidiyor. Başka hocam adek vitaminleri buradan gidiyor. Adek vitaminleri. Başka hocam bir miktar su ve mineral de yine buradan arkadaşlar emilerek kana karışıyor. Kan dolaşımına katılıyor yani. Tüm dediği için arkadaşlar yanlış. Niye? E burada arkadaşlar glikoz yok, amino asit yok, fruktoz yok değil mi? Galaktoz yok, B ve C vitaminleri yok. Dolayısıyla arkadaşlar tüm dediği için yanlış oldu. Atar damar bulundurmaz. Arkadaşlar bakın neden oluşuyor bu? Bakın lenf toplar damarları var. Başka lenf kılcalları var. Lenf kılcalları, bir de arkadaşlar lenf düğümleri var. Lenf düğümleri. İşte doku sıvısının fazlasını topluyor. Lenf düğümlerini de arkadaşlar süzüyor. Mikroplardan arındırılıyor. Tekrar kan dolaşımına katılıyor diyoruz. Doku sıvısının fazlası. Atar damarı yok yani. Bakın normal <clears throat> pardon e, damarlarda yani normal dolaşımda, kan dolaşımında atar var, toplar var, kılcal var. Ama burada ne var? Toplar ve kılcal var. Dikkat edin. Atar damarı yoktur yani. Bazı akyuvar çeşitlerin üretimini sağlar. Lenfosit dedik zaten değil mi? Evet. Lenfositlerin arkadaşlar üretimini sağlar. Bunlar zaten akyuvar çeşididir. Doğru. Cevabımız Ceyhan olacak. Aşağıda diyor sağlıklı bir insanda kas çeşitleri verilmiş. Bakalım arkadaşlar bu ne bu? Düz kas. Nasıl anlayacaksınız? Bakın bantlaşma yok zaten. Mekik şeklinde hücreleri var. Arkadaşlar düz kaslar nerede bulunuyor? Mide, bağırsak, işte boşaltım yollarımızda filan bulunuyor değil mi? Evet. Y nedir arkadaşlar? Hocam ikisi de bantlaşıyor Y ve Z. Nasıl ayıracağım? Bakın Y iskelet kasıdır. İskelet kası, kol bacak kaslarınız gibi düşünün. Z ise arkadaşlar nedir? Kalp kasıdır. Kalp kası. Hocam nasıl anladınız? Arkadaşlar bir kere dallanma gösteriyor dikkat ederseniz. Bakın dallanma gösterdiği için kalp kası diyebildim buna. Bir de arkadaşlar çekirdek bakın kalp kasında ortadadır. Çekirdek sayısı bir iki tanedir ve hücrenin ortasındadır. Ama çizgili kasları genellikle arkadaşlar nerede bakın hücre zarının altındadır. Görüyor musunuz? Hücrenin ortasında değil de zarın altında daha çok. Buradan ayırabilirsiniz. Başka da ayıramazsınız zaten. X arkadaşlar diyor düz kastır. Evet. Y iskelet kasıdır dedik. Z kalp kasıdır. Doğru. Diyor ki X ve Z istemsiz kasılır. Mide bağırsağın istemsiz kasılır. E, kalbin de istemsiz kasılır. Kol ve bacak kasının istemli kasılır. Bu da doğru. Diyor ki X diyor tek çekirdeklidir diyor. Evet bakın düz kaslar tek çekirdekli. Y ise arkadaşlar iskelet kaslar çok çekirdekli. Kalp kası bir iki çekirdekli diyoruz, tamam mı?
Doğru bu da. Diyor ki Z diyor kasılma için diyor kendi ritmik uyarılarını oluşturabilir. Arkadaşlar kalpte ne var? Sinoatrial düğüm var. Sinoatrial düğüm. Elektrik akımını üretiyor zaten. Tabii kendi ritmik uyarılarını kendisi oluşturuyor arkadaşlar. Bunu da söyleriz. Y'de diyor enine bantlaşma görülürken X ve Z'de enine bantlaşma görülmez. Arkadaşlar bantlaşma X'te görülmüyor, Y ve Z'de görülüyor demesi lazım. Tamam mı? O yüzden ne diyoruz? E yanlış olacak. İnsanın diyor sinir sisteminde impuls oluşumu ve iletimiyle ilgili diyor aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Bir uyarının diyor nöronlarda diyor impuls oluşturabilmesi için en az eşik değerde olması lazım. Arkadaşlar eşik değerde ve üzerindeki uyartılara zaten cevap verebiliyor değil mi? İmpuls oluşturabiliyor bu uyartılar. Bu doğru. Bir nöronun diyor eşik değerdeki uyarıya diyor verdiği tepki eşik değerin üzerinde uyarı verdiği tepkiden daha zayıftır diyor. Yani ne artıyor şimdi? Uyartının şiddeti artıyor. Uyartının şiddeti artarsa ne olur diyor bize yani. Arkadaşlar uyartı şiddeti arttığı zaman bir kere hız değişmez. Hız değişmez. Yani burada arkadaşlar nöronun verdiği tepki değişmiyor. Hız değişmiyor. İmpulsun arkadaşlar şiddeti falan değişmiyor. E, ne değişir arkadaşlar? İletim sayısı artar. İletim sayısı artar. İletim sayısı artar diyoruz. Bir de arkadaşlar diyelim ki bu nöron e, merkez sinir sistemine uyartı taşıyor diyelim. İşte merkez sinir sisteminde arkadaşlar uyardığı nöron sayısı artar. Bu da tepki şiddetini artırır. Merkezin tepkisini artırır. Yoksa bu bir nöronun arkadaşlar tepkisi artmaz, değişmez yani, tamam mı? Bu yanlış oldu. Akson çapının artması diyor impuls iletim hızını diyor olumlu etkiler. Arkadaşlar akson çapı arttığı zaman zaten ne oluyor? Hız değişiyor değil mi? Hızı değiştiren iki tane faktör var zaten. Bir akson çapı, bir de miyelin kılıf. Bunlar arkadaşlar iletimi hızlandırır. Diyor ki miyelinli nöronlarda diyor elektriksel iletim Ranvier boğumlarda gerçekleşir. Arkadaşlar eğer miyelin kılıf varsa şu şekilde bakın, miyelin kılıf varsa miyelin kılıf olmayan şu bölgeler Ranvier boğum diyoruz zaten. Bakın şu diyelim ki miyelin kılıf şuralar. Buralar miyelin kılıf. Arkadaşlar miyelin kılıf olmayan şu bölgelerde yük değişimi oluyor. Polarizasyon, depolarizasyon, repolarizasyon. Yani elektriksel iletim var buralarda. Peki miyelin kılıf olan yerlerde ne oluyor arkadaşlar? Uyartı atlamayla, atlamalı iletim şeklinde iletiliyor. Bakın atlayarak gidiyor şuralarda. Miyelin kılıf olan yerlerde. Ranvier boğuma geldiği zaman yük değişimi oluyor. Ondan sonra ne yapıyor? Gene burada atlayarak gidiyor. İşte Ranvier boğuma geldiği zaman arkadaşlar artı eksi artı eksi polarizasyon, depolarizasyon, repolarizasyon şeklinde yük değişimi gerçekleşiyor. Arkadaşlar bu miyelin kılıf olan bölgelerde yük değişimi olmuyor yani.
Evet, Ranvier boğumları da arkadaşlar bu iletim, daha sonra elektriksel bu yük değişim buralarda gerçekleşiyor demek istiyor. Doğru. Diyor ki e, repolarize haldeki bir nöronun diyor uyarı alabilmesi için polarize hale gelmesi gerekir. Arkadaşlar zaten ilk halimiz dinlenme halimiz polarize hal. Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Uyartı alındığı zaman depolarize oluyor. Devamında zaten repolarizasyon var. Ondan sonra tekrar arkadaşlar polarize hale geri dönmesi lazım ki tekrar uyartı alabilsin. Bu da arkadaşlar doğrudur. Cevabımız Bursa olacak. Aşağıdaki şekilde diyor sağlıklı bir insanın böbreğinde yer alan bir nefronun kısımları diyor numaralandırarak gösterilmiş. Güzel. Diyor ki hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bu kısımları bir yazalım. üç neresi? Glomerulus kılcalları. Glomerulus kılcal damar yumağı. Bunu arkadaşlar getirici atar damar bakın ne yaptı? Burada oluşturdu. Sonra çıktı buradan. Bu da götürücü atar damar şurası. Bunu saran arkadaşlar şu kısma biz ne diyoruz? bire yani Bowman kapsülü diyoruz. Bowman kapsülü. Boşaltım kanalı arkadaşlar ilk bölümü. Burada ne oluyor arkadaşlar? Süzülme oluyor. Nereden nereye doğru oluyor? Glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne doğru süzülme oluyor. Glomerulus kılcallarını biliyorsunuz arkadaşlar. E, burası iki atar damar arasındadır. Kan basıncı normalden fazladır ve damar boyunca arkadaşlar kan basıncı azalmıyor, sabittir. O yüzden burada arkadaşlar madde alışverişi yok. Sadece maddenin Bowman kapsülüne tek yönlü bir geçişi var. Tamam mı? Devamında ne var bakın? Bowman kapsülünden sonra şu birinci kıvrım bölge burası proksimal tüp oluyor. Proksimal tüp. Arkadaşlar Bowman kapsülünde ne var? Süzülme var. Ama proksimal tüpten itibaren ne var? Geri emilim var. Devamında ne var bakın buranın? Henle kanalı indi çıktı bakın şurası. Burası iki Henle'nin inen kolu. Henle'nin inen kolu. Şurası Henle'nin arkadaşlar çıkan kolu. Henle'nin çıkan kolu. Şurası neresi? Bakın e, Henle'den sonraki kıvrımlı bölge. Şurası distal tüp. Distal tüp. Şurası ne? dört. Arkadaşlar burası idrar toplama kanalı. Nereye gidiyor bu? Arkadaşlar bu piramit kanalları oluşturuyor devamında ve bunlar da havuzcuğa gidiyor. Buradaki sıvıyı artık biz ne diyoruz? İdrar diyebiliyoruz. Buradaki mantığımız ne? Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru süzülmeyle beraber süzüntü oluşuyor. Süzüntü arkadaşlar boşaltım kanalında ilerliyor. Bu süzüntü içerisinde arkadaşlar bizim atmak istemediğimiz maddeler de var. İlerledikçe bunlar arkadaşlar geri emiliyor. Şu nefronu saran kılcallarla beraber bakın şunlar nefron kılcalları.
Geri emilerek ne oluyor arkadaşlar? Tekrar kana karışıyor. Geri emilmeyenler arkadaşlar gidiyor, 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 gidiyor. Distal tüp toplama kanalı zaten dediğimiz gibi idrar oluyor ve havuzcuğa gidiyor. Bakalım diyor ki bize bir numaralı kısımda evet, yani Bowman kapsülünde bulunan sıvı diyor içerik olarak doku sıvısına benzer. Arkadaşlar zaten şimdi burada normal e, şeyi düşünelim biz. Normal vücudumuzdaki kılcalları düşünün. Atar, kılcal, toplar değil mi? Bakın bunlar atarla toplar arasındadır normal kılcal damarlarımız. Bu glomerulus ne dedik az önce? Dedik ki iki atar damar arasında atar, kılcal, atardır. Şimdi normal kılcallarımız bakın şurada nedir? Maddeler şu bölümde zardan geçebilen maddeler doku sıvısına geçiyor. Burası doku sıvısı diyelim. Bazı maddeler de arkadaşlar ne oluyor? Doku sıvısından kana geçiyorlar ve doku sıvısından uzaklaştırılmış oluyorlar. E şimdi burada arkadaşlar dışarıya geçen maddeler nedir? Zardan geçebilen maddelerdir değil mi? Buradaki mantık da aynı. Glomerulus kılcallarından zardan geçebilen maddeler Bowman kapsülüne geçtiği için diyor ki bize şimdi Bowman kapsülünden aldığımız sıvı diyor doku sıvısına benzer. E zaten doku sıvısı da zardan geçebilen maddelerin e, kılcallardan e, bu doku sıvısına geçmesiyle oluşuyor zaten. Tabii ki içerikler birbirine benzerlik gösterir. iki numaralı kısmı diyor aşağı inen kolunda su. Arkadaşlar bakın Bowman kapsülünde zaten geri emilim yok. Onun dışında proksimal tüp, Henle kanalı, ondan sonra distal tüp, devamında toplama kanalı. Buralarda arkadaşlar geri emilim var. Suyun arkadaşlar geri emilimi sadece Henle'nin çıkan kolunda olmuyor. Yani şurada suyun geri emilimi yok. Ama bunun dışında proksimal tüp, Henle'nin inen kolu özellikle, evet, distal tüp, devamında idrar toplama kanalında da suyun geri emilimi var. Ama sadece arkadaşlar çıkan kolda su geri emilmiyor. Tuzlar nerede geri emiliyor? Tuzlar da arkadaşlar genellikle Henle'nin inen kolunda geri, geri emilmezken çıkan kolda dahil olmak üzere bakın Henle'nin çıkan kolunda, ondan sonra proksimal tüpte, aynen su gibi yani. Distal tüpte yine tuzların geri emilimi var. Hatta toplama kanalında yine tuzların arkadaşlar geri emilimi var. Yani şöyle özetleyebiliriz. E, inen kolda daha çok su, çıkan kolda daha çok tuzlar geri emiliyor. Diğer kısımları zaten bunların geri emilimi ortak. Doğru. Diyor ki bize dört numaralı kısımda su ozmozla geri emiliyor. Arkadaşlar zaten su sadece dedik ki çıkan kolda geri emilmiyor. Diğer kısımlarda hangi yöntemle geri emiliyor? Tabii ki ozmozla geri emiliyor. Su için arkadaşlar başka bir e, emilim yöntemi yok zaten. Suyla ozmozla geçen zaten su arkadaşlar. Unutmayın bunu.
üç numaralı kısımdaki diyor kısımdan bir numaralı kısma doğru kan sıvısının süzülmesi kan basıncının etkisiyle tek yönlü olarak gerçekleşir. Yani glomerulus kılcalarından Bowman kapsülüne arkadaşlar dedik ya, e, glomerulus kılcalarında kan basıncı yüksektir, damar boyunca sabittir. Bu basıncın etkisiyle tek yönlüdür. Bakın normal kılcallarda geçiş iki yönlü. Madde alışverişi var burada. Ama sen şimdi glomerulus kılcal dediğin zaman atar, kılcal, atar ya. Her yerde zaten kan basıncı yüksek. Tek yönlü bir geçiş var. Burada madde alışverişi yok yani. Bunu da dedik doğru. dört numaralı kısımda diyor geri emilimin nedeni ile diyor e, kreatinin miktarı azalır. Geri emilim nedeniyle diyor. Arkadaşlar kreatin geri emilmez. Süzülür Bowman kapsülüne. Bu süzülen miktar arkadaşlar doğrudan atılır. Geri emilimi olmayan e, kreatindir arkadaşlar. Unutmayın bunu. Karşınıza gelir bu. Cevabımız Edirne olacak. İnsanlarda diyor hipofizin ön lobundan salgılanan hormonlar hangilerinin gerçekleşmesine görev alır, işlev görür diyor bize. Şöyle bir çizelim arkadaşlar hipofizin bu loblarını. Şurası diyelim ki ön lob, burası da arka lob. Zaten hipotalamus arkadaşlar bunu uyarıyor hatırlarsanız. Hipotalamus. Neyle uyarıyor bunu? Release hormon. Serbest bıraktırıcı hormonla uyarıyor bunu. Ön lobtan hangi hormonlar salgılanıyor? Arkadaşlar bakın S T H salgılanıyor. Somatotropik hormon. Ne yapıyor bu arkadaşlar? Büyüme hormonu. Kas ve kemik gelişimini uyarıyor. Adrenokortikotropik hormon böbrek üstü bezinin kabuk bölgesine arkadaşlar hormon salgılaması için uyarıyor. Başka T S H, tiroid uyarıcı hormon. Tiroid bezinin arkadaşlar tiroksin salgılaması için uyarıyor. Başka F S H. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Spermatogenezi, oogenezi başlatıyor. Folikülleri uyarıyor. Yumurtanın arkadaşlar folikülün gelişmesi için. Başka L H hormonu arkadaşlar. L H hormonu erkeklerde testosteron salgılanması, dişilerde arkadaşlar progesteron salgılanmasını uyarıyor diyebiliriz. Ovulasyonu sağlıyor, yumurtanın atılmasını sağlıyor. Yumurta atıldıktan sonra e, yırtılan folikül neye dönüşüyor? Korpus luteum'a dönüşüyor. Bunun oluşmasını sağlıyor. F S H aynı zamanda arkadaşlar dişilerde e, östrojen salgılanmasını uyarıyor diyebiliriz. Devam ediyoruz. Başka e, başka arkadaşlar buradan L T H var. Lutotropik hormon, prolaktin hormonu. Arkadaşlar süt bezlerinin, meme bezlerinin gelişmesini sağlıyor. Sütün arkadaşlar salgılanmasına görevi var diyebiliriz. Başka M S H var. Melanosit uyarıcı hormon. Deriye rengini veren melanin salgılanması için arkadaşlar derideki melanosit hücrelerini uyarıyor. Arka lobtan kana iki tane hormon veriliyor. Birisi oksitosin. Arkadaşlar bunu ne işe yarıyor? Rahim kaslarının kasılması.
Doğumun gerçekleşmesini sağlıyor. Annelik içgüdüsünün arkadaşlar oluşmasında görevli. Sütün kanalları geçmesinde etkili diyebiliriz. Bir diğer hormon A D H, vasopresin, böbreklerin arkadaşlar suyun geri emilmesini sağlıyor diyebiliriz. Bakın şu iki hormon hipotalamusta üretilip aksonlarla buraya gönderiliyor. Buradan arkadaşlar kana salgılanıyor diyebiliriz. Folikül gelişiminin uyarılması. Kim yapıyor bunu? F S H yapıyor. Leydig hücrenin testosteron salgılanması. Erkeklerde bunu arkadaşlar L H hormonu uyarıyor Leydig hücrelerini. Korpus luteumun da oluşması. Gene arkadaşlar dişilerde L H'ın etkisiyle yumurta atılıyor ve devamında korpus luteum oluşuyor. Doğum sancısının başlaması oksitosin arkadaşlar. Oksitosin burada görev alıyor. Ama bize ne demiş? Ön lobu demiş. Oksitosin arka lobda olduğu için bunu almıyoruz. Cevabımız Denizli olacak. Aşağıdaki grafiklerden hangisi diyor sağlıklı bir insanın kan dolaşımındaki kanın atar, kılcal ve toplar damardan diyor geçiş sırasında kanın akış hızındaki diyor meydana gelen değişim. Arkadaşlar bakın bunlar Ö S Y M çok sormuş daha önceki yıllarda. Kan basıncı, kanın akış hızı bir de toplam çap alanı. Kanın akış hızı nerede en az olması lazım? Tabii ki kılcal damarda. Neden? Çünkü arkadaşlar burada madde alışverişi oluyor. Buradan jet gibi geçerse dokular nasıl madde alışverişi yapacak? Atar damarda zaten arkadaşlar basınç yüksek olduğu için hızı da fazla. Bakın atarda en yüksek, kılcalda en az. Toplar damarda arkadaşlar düz kasların falan da kasılmasıyla beraber bir miktar artıyor. Yani cevabımız arkadaşlar bu olacak. Bakın bu ne olacak? Şu grafik kan basıncı grafiği olacak. Kan basıncı. Atardan toplara doğru arkadaşlar ne yapıyor? Gitgide azalıyor. Peki toplam çap alanı grafiği nasıl olur? Toplam çap alanı grafiğimiz şöyle olur. Onu da çizelim bari. Atar, kılcal, toplar. Bakın bir damarın çapından bahsetmiyoruz. Toplam çaptan bahsediyoruz. Tabii ki kılcalda en fazla. Ondan sonra toplarda biraz daha az. Atarda en az. Ne arkadaşlar bu? Toplam çap alanımız. Toplam çap. Bir damarın çapı değil. Tabii ki kılcallar çok küçük damarlar, ince damarlar yani dar ama çok sayıda oldukları için toplam çapı fazla oluyor. Evet, cevabımız Adana olacak. Aşağıdaki şekilde diyor sağlıklı bir insana ait diyor kulak yapısı gösterilmiş. Diyor ki hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bakın kepçe ses dalgalarını topluyor. Sonra kulak yolundan geçiyor. Bakın şurası kulak yolu. Kulak yolu yaklaşık iki santim filan.
Kulak zarı arkadaşlar titreşiyor. Sonra arkadaşlar titreşimler çekiç, örs, üzengi dediğimiz bakın şuradaki kemikçikler orta kulakta bulunuyor zaten. Kemikçikler ne yapıyor arkadaşlar? Seslerin titreşimlerini on yedi yirmi iki kat filan artırıyor. Güçlendiriyor yani. Nereye gönderiyor? İç kulağa, salyangoza gönderiyor. Salyangoza bağlandığı bu yere biz ne diyoruz? Üzenginin bağlandığı yere oval pencere diyoruz. Şöyle diyelim. Oval pencereden ses dalgaları ne yapıyor? Salyangoza giriş yapıyor. Salyangozun içinde arkadaşlar üç tane kanal var. Vestibular kanal, timpanik kanal ve kohlear kanal. Bu kanallarda sıvılar var. Perilenf ve endolenf sıvıları var. Perilenf, endolenf. Titreşim arkadaşlar bu sıvılarla nereye ulaşıyor? Korti organına ulaşıyor. Burada tüylü duyu hücreleri var. Bu tüylü hücre arkadaşlar uyartıları alıyorlar ve duyu nöronlarına veriyorlar. Duyu nöronları arkadaşlar ne yapıyor? Titreşimleri alıyor, yani uyartıya dönüşüyor artık buradan itibaren. E, beyne gidiyor arkadaşlar. Beyinde ne oluşuyor? Ses duyusu oluşuyor diyoruz. Peki şurada yarım daire kanalları var. Bunlar neyle alakalı? Dengeyle alakalı. Unutmayın bakın salyangoz işitme ile ilgili e, yarım daire kanalları. Başka ne var burada? Ampula bölgesi var. Bakın şurada diyelim ampula. Ondan sonra hangisi işitmeyle hangisi dengeyle ilgili onu bilseniz bile yeter size zannediyorum. Şurada tulumcuk ve kesecik var. Bakın tulumcuk, kesecik, yarım daire kanallar. Bunlar neyle alakalı? Dengeyle alakalı. Ama salyangoz dediğin zaman arkadaşlar tabii ki bunlar işitmeyle alakalı yapılar içeriyor diyoruz. Bakalım diyor kulak kepçesiyle toplanan ses diyor kulak yoluyla kulak zarına iletiliyor. Evet, buradan zaten gidiyor. Kulak zarına gidiyor. Kulak zarı diyor gelen ses dalgalarıyla titreşir. E yani titreşimler gidiyor zaten. Orta kulaktaki çekiç, örs ve üzengi kemikleri diyor ses titreşimlerini güçlendirir. Dedik ki işte on yedi yirmi kat falan işte yirmi iki kat artırarak iç kulağa yani salyangoza gönderiyor. Bu da doğru. Diyor ki salyangozda bulunan mekanoreseptörler. Evet bakın mekanoreseptördür buradaki reseptörler. E, oluşan diyor impulslar işitme sinirleriyle beyne taşınıyor. Evet bakın burada işitme sinirleri var. Bunlar uyartıyı arkadaşlar beyne taşıyor diyoruz. Evet bu da doğru. Diyor ki ses dalgaları diyor dış kulaktan kohlear kanala kadar aynı hızla taşınır. Şimdi arkadaşlar bakın burada e, sesler gazda taşınıyor. Havada gidiyor. Bakın ses dalgaları havada yayılıyor. Yani gazda gitmiş oluyor aslında, tamam mı? E sonra kulak zarından sonra nereye geçmiş oluyor? Örs, işte üzengi filan e, katıya geçmiş oluyor. Bakın önce gazda gidiyor. Ondan sonra katıya geçmiş oluyor. Devamında perilenf, endolenf sıvılarına geçiyor. E, sıvıda taşınmış oluyor değil mi? Ses dalgaları en fazla katıda gidiyordu değil mi? Katı sonra sıvı, en az da gazda yayılıyor. Dolayısıyla hızlar aynıdır diyemeyiz arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak.